İngiltere'de bazı süpermarketler çiftliklerde artan maliyetler ve kuş gribinin neden olduğu tedarik sorunları nedeniyle müşterilerin satın alabileceği kutu yumurta sayısına sınırlama getirdi. Ülkede yumurta çiftliklerinde artan maliyetler ve kuş gribi salgını iki büyük süpermarket Asda ve Lidl'in müşterilerine iki veya üç kutu yumurta satışı sınırlaması getirmesine neden oldu. Diğer süpermarketler ise henüz sınırlama getirmedi. Ancak büyük süpermarketlerden Waitrose yaptığı açıklamada müşteri talebini izlemeye devam ettiklerini bildirdi. Bazı süpermarketler ise ithal yumurta tedarik etme yoluna başvurdu. Sosyal medya kullanıcıları da hesaplarından süpermarketlerdeki boş yumurta raflarını paylaştı. Ülkede hayvan yemi ve ısınma maliyetlerinin yükselmesi nedeniyle bazı çiftçiler sektörü bıraktı veya üretimi durdurdu. Yıllık enflasyonun yüzde on biri geçerek son kırk bir senenin en yüksek seviyesine ulaştığı İngiltere'de yumurta fiyatlarında son bir yılda yaklaşık yüzde kırk iki artış yapıldı. Ülkede çiftçiler de artan maliyetler ve kuş gribi salgını nedeniyle Noel'e kadar yumurtaların bitebileceği uyarısında bulunmuştu.